Merhaba arkadaşlar, bugün Blox Fruit oynuyoruz. 3-4 gündür video atamıyorum arkadaşlar. Yani size videonun sonunda söyleyeceğim neden video atamadığımı. Arkadaşlar söyleyeyim ama şimdi meraktan çıklarız veren. Şimdi biz ev taşımak için ev arıyoruz. Ondan 3-4 gün video atamadım. Şu anda video atıyorum ve ben demiştim ki yani ben size yüzümü göstereceğim demiştim. Açtım şu anda. Daha göremeyeceğiniz bekle. Azıcık daha büyütecek. Ve gösterdim arkadaşlar yüzümü. Böyle göstereceğim demiştim. Ben sözümde dururum arkadaşlar. Şu anda gecenin saat kaçı? 11'i 25 geçiyor. Hadi şimdi oyunumuzu oynayalım. Her bir oyunu tek tek oynayacağız. İlk önce zombi hayatta kalma oynuyorum. Yine zombi oldum. Zaten zombi olmazsa olmuyor. Rastgele harita giriyorum ya. Samakare. Tövbe tövbe. Samakareler nereye saklanmış? Orada orada. Neden orada? İt oğlu it. İt oğlu it. Köpek. Ya da öpek. Allah'ım ya. Şu maviler nerede la köpekler? Oğlum böyle harita mı olur? Çok zorlayıcı abi. Gitmeden de gerek acaba buralarda saklanan var mı? %100 buralarda saklanan bir kişi oldu. Kaç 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 şuradan. Şu aha mavilerin yeri. Buralarda bir biri var mı acaba? Bu ne lan? Zıplayan köpek var. Diyorsun değil mi? Bak buradan böyle geliyorlar. Bak size zombi taklidi yapıyorum. Bak böyle çıkıyorlar ilk önce şuraya. Şöyle yapıyorum. Allah belanı. Tövbe tövbe. Oğlum. Oyun. Senin ananı bacını karını tek kişi kalmış ya. Yazık ya. Ah, kırmızılar kazanacak. Yani kızlar. Zombi giller kazanacak. Babayla zor yarışıyor. Bak bak babayla zor yarışacağım.
Oğlum oraya gelene helal olsun lan. Ne yaptı buradan böyle geldi, öldü mü? Neyse kaç kişi kaldı? Buradan gelen yok mu? 4 kişi. Nerede diyorlar ya? Allah için nerede diyorsunuz? Gösterin bana. Nerede ölüyorsunuz? Nasıl? Nerede? Oğlum sus lan bir. Nerede kardeşim? Buraya çıkınca neler yapıyorum ya? Bana söyler misiniz? Ona göre çıkacağım. Şu anda kutulardayım. Bakın şu anda oyunda onunu avradım. Nereye saklanmışlar? İt oğlu itler. Gelin lan karşıma. Kaç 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 kaç, saklan saklan. Bunların saklandığı yere gidelim. Buradan çıkar. Yani sonunda zombi olmadım ya. Yine çıkamadım. Beyler hadi kaçın. Birazdan zombi <laughs> Hayır. <laughs> Oho, oyunun babasına söyleyeceğiz neredeyse ya. Bir çıkamadık. Şimdi bir zombi gelecek, anamızı sokacak. Haberimiz yok. Beni deli etmeyin var ya, sizi öldürürüm ha. <laughs> Allah şimdi telefonu kıracağım ha. Beni sinir etmeyin, şu telefonu ağzına sıçarım. Ya yine zombi oldum ya. Tek derdim zombi olmak zaten ya. Neyse tekrar doğru gidiyor ya. Adamımız çıkıyor. Tık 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 tık. Kapıda kim var? Şu anda bulutlardayım. Şu anda zombi oyunundayım. Kapıda kim var söylemeyin. Ya it oğlu it nereye çıkmış? İt oğlu it nereye çıkmış? Beni vurmazlarsa iş beyler. İt oğlu itleri Çıkacak. Çok heyecanlı. 3, 2, 1. Ben sana Muhammed. Bom. Bom bom. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Oğlum onlar kazanacak yine gene. Biz adam öldüremiyoruz. Köpekler nasıl taktik bulmuşlarsa her haritanın taktiğini biliyorlar. İt oğlu itler. Hele de şu seçimleri var ya. Buradan başka bir şekilde çıkamıyor mu? Zıkkımın kökünü ye. Bağırıyor ya. Ya yine öldüm ya. Yine öldüm ya. Yine öldüm ya. Üf, bıktırdı bu oyun ya. Bıktım bu haritadan ya. Çıkıyorum, başka haritaya gireceğim. Çıkış yok. Evet, niye numara yazıyor orada? Orada. Parti oynamıyor. Deathmatch takımı. Bir tane şey oynuyor. Nerede o? Ölüm koşusu oynayalım bir kere. Ondan sonra video bitsin. Değil mi arkadaşlar? Oha, elimdeki kılıca bak. Ben ölmedim ki ne? Oğlum ne oluyor ya? Bana niye böyle izlettiriyorsunuz? Hiç sevmiyorum şu izlemeyi ya. Babayla kim zor yarışırlar? Tak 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 kapıda kim var? Şu anda bulutlardayım. Tak tak kapıda kim var? Kutuplardayım. Bu mal da geçmiyor ki ne? Şu ortayı aç. Aç lan ortayı. Bu haritayı ilk defa görüyorum. Ya oyuna değil de haritaya ilk defa giriyorum. Hadi ya. Oğlum ben baştan çıkıp geri dönüyorum. Ben bu kadar kişiyi bekleyemem. Öldürün şu adamı da.
Ben neyi söylemeyi unuttum? Söyleyin bakayım baha. Ben neyi söylemeyi unuttum? Bildiğiniz gibi kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Çok kolayca bir kelime. Kanala abone <laughs> Nasıl öldüm mal? Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu mal ne yapıyor? Ve sonunda açın kapımı. Yatın yapımı. Ananı avradını ölüyordum. Gidin gidin gidin. Azıcık daha gidin ya. Kim kim adı ne? Hadi gitsene kardeşim. Sen de gitsin. Kardeşim git ya. Kelle paça mısın? <laughs> Ya oynamayı bilmiyorum ki ne ben bu oyunu. Ben çıkıyorum ya. Ben bu oyunu oynamasını bilmiyorum aga. Ya ben gidip bir el daha ne oynayayım? Ne oynayayım? Ne oynasam ne oynasam? Klasik mi oynayak? Bıçak mı o? Silah oynuyor. Klasik oynayak. Savaş klasik. Klasik klasik klasik. Yani klasik. Klasik. Hadi hadi hadi. Oo. Oğlum ya. Bu şu mavileri öldürün ya. Şu mavi takıma bakın. Diğer takıma bakamıyor muyuz? Bak ne zor mavi galibiyetimi. Tamam maç bitti ya. İnşallah ben de mavi olurum. Çünkü kırmızıyı sevmiyorum. Kırmızı mı oldum? Evet kırmızı olmuş. Oğlum onu ben alacaktım. Sen mal mısın? Köpek misin? Öldüğüme bir daha <laughs> daha biliyorsun değil mi? PUBG'ye benziyor çünkü bu oyun. Aha gördüm. Oha! Lan kaplumbağa dede sen beni nasıl vurdun ya? İt oğlu it, ben bu oyunu... Bu oyun neden bok gibi ya? Bak hep vuruyorlar maviler. Ben dedim maviden alayım. Kaplumbağa dede de iyi oynuyor oğlum. Bak arkanda bir adam var. <laughs> Bu nasıl oynadı la? CSC ya bu adam. Ama soktular CSC'ye. Yazık. Yazık yazık yazık. Oğlum öldür artık. Şunu öldüremedi ya.
Ananı avradına sokayım seni. Babasının evladı. Ya bu nasıl oyun? Çık. Arkadaşlar size de bir oyun keyfi izletemedik ama. Neyse gene size güzel bir oyun keyfi izleteceğim şimdi. Siz bu oyun keyfini seyredeceksiniz. Güleceksiniz. Eğleneceksiniz. 1 vs 1 mi atıyoruz? 50 puan kazanın. Maçı kazanan 50 puan kazanır. Adamın yerini bana söyle, o yeter oğlum. Oğlum PUBG'deki gibi her bir mermi sıktın mı ben şu şarjörü doldurayım bari. Belki on bir mermiyle adam ölebilir demiş. Ben size bu lafı söylerim, daha da söylemem. Ben size diyeyim. Mesela adamın bir canı kaldı, bir mermi yetecek onu bir kafa HS. Ya her şeyi PUBG'ye bağlıyorum. Alışkınız. Babayla zor yarışırlar. Tak tak bunu içtiniz. Köpekler içmişler. İçip içip geldiniz he. Ben bu alkol şişesine şu bam bir sıkarım ma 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 ma. Küçük küçük bam bam. Oğlum sen niye bu kadar küçücük adamsın ya? Bak ben sesi veriyorum sana. Tak tak babayla zor yarışırlar. Tak tak babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak. Kutup bastı. Ben lider. Açın o zaman kapıyı. Ben lidersem istediğim gibi yaparım. Bu da geldik. Mavinin gölgesine geldik. Aa ben sarıyım o mavi. Mavi nerede mavi? Kimin yerine ben sarıyım. Ben onun ağzına sıçayım. Ben kendi adıma ben çıkayım da onun yerine gideyim.
Bana gelme senin ağzını ağzını sıçarım ben onu. Sen benim takım arkadaşıma bulaştın he? Sen gel sen benim takipçilerime laf ediyorsun yani. 100 abone olamazsın diyorsun he? Bak geliyorum. Geliyorum. Babayla zor yere. Bak kim var? Şu anda kutuplardayım. Burada kim var? Şu anda bulutlardayım. Bakalım baba. Oğlum neredesin ya? Çık Allah için, ben bu ölüm maçını ne sandım biliyor musunuz arkadaşlar? Ne sandım sence? He? Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Size hiç bok izletemedim gene. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Size ben kocaman sarılıyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar siz buna 2000 lira vereceğinize şuna 500 verin. Buna 500 vereceğinize buna 1000 verin. Buna 1000 vereceğinize şuna 2000 verin. Buna 2000 vereceğinize şunu para verin. Ona para vereceğinize şuna para verin. <laughs> Bye bye. Bye bye.